Murat kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapıyoruz bugün?
Koyuyorum bunu.
Balık.
Ne?
Balık.
<laughs> Tamam, süpersin.
<laughs> Burayı kesersin muhtemelen.
Yo. Vallahi kesmeyeceğim. Güzel görünüyor.
Tabii ki taze.
Oo, yengeç de var.
Evet.
Çok
Bunlar.
çok güzel. Oo, tereyağlı değil mi?
Tereyağı bir.
Arkadaşlar Hatay yengeci bu.
Akdeniz sularından geldi.
Çok güzel değil mi ya? Kolay gelsin Murat.
Teşekkürler.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Bugün menümüze balık getirmiş Melisa Hanım. Balığın yanına Hatay'dan.
Nereden geldi balıklar? Oo, çok iyi. Tava yıkadık mı?
Evet, yıkadık tavamızı. Koyuyorum bunu.
Tamam.
Tam yumoş kokuyor bu. Vallahi yumoş kokuyor. Bildiğimiz çamaşır kokuyor ya.
Burası Erzurum arkadaşlar. Melisacığım kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Balıkları unluyorum. Hatay'dan geldi balıklarımız.
Sen getirdin herhalde.
Bir tane. Evet, ben getirdim.
Zaten biz Erzurum'da onu bulamayız. Ne balığımız var?
Evet. Şimdi bu karkur, yani biz orada öyle söylüyoruz.
Tamam.
Karkur diyoruz. Yengecimiz var.
Çok iyi.
Ee, bu da istavrit. Tabii küçük bunlar ama küçükleri daha lezzetli oluyor büyüklerine nazaran. Bu da kefal. Böyle küçük küçük çok güzel oluyor.
Çok güzel.
Lokum gibi oluyor yani söyleyebilirim.
Ama çok taze ve diri. Zaten dün geldi.
Evet, tabii ki yeni zaten çekti, hemen şokladım getirdim.
Oo.
Karidesimiz var böyle.
İşte bu benim.
Evet. Bir de kırmızı balığımız var. Bunu kırmızı diyoruz. Ya küçük olduğuna bakmayın ama lezzeti yerinde.
Kırmızı balık bize yaptıklarındı.
Evet, kırmızı.
Evde yapmıştın, hatırlıyor musun?
Evet evet. O da bundan işte.
Çok güzel.
Bu kadar. Karışık balıklar.
Kanka burada ne yapıyorsun?
Burada balıkları tuzladım. Şimdi unluyorum. Yağ kızınca da hemen ateşe atacağız.
Çok güzel.
Ya kızdım.
Unlamandaki sebep ne?
Dağılmasın diye. Ve daha güzel yapıyor tadını.
Tamam, yani yağda pişerken balık dağılmasın diye, doğru mu?
Evet, doğru.
Köpürmesi iyi bir şey değil mi lan?
Hayır.
Bence köpürmesi iyi bir şey, daha iyi pişiriyor.
Yo, tereyağının güzelliği köpürmesi de.
Canım daha yumuşak oluyor.
Ama balık pişmez o zaman da.
Daha yumuşak oluyor balık.
Pekmezleri çekmişsiniz ya.
Hı hı.
Onu mangal kömürünü atak mı o şeye, mangala da ateşle uğraşmıyor.
Bence şu an atma da azar azar at.
Balıkları közde mi istersiniz, kızartma mı? Şey, yengeçleri.
Kanka bence kızartalım yengeçleri.
Yengeçleri kızartalım peki.
Köz de daha iyi değil mi yengeç ya? Ya da yok kızarlar.
Yani közde de güzel oluyor.
Hani?
He. Mehmet hani? Yemedi mi telefonları? Kötüyü getirdi.
Bir vaziyette mi getirdin balıkları?
Evet, şoklandı. Zaten tuttu önceki gün. Akşamına şokladık. Sabah zaten geldim.
Bir dakika. Hem de sizin...
Oh, derya kuzusu bunlar.
Çok güzel. Oo, tereyağında değil mi?
Tereyağı birazcık da sıvı yağ.
Şunu nasıl hikaye açacağım ya? Şu Reels'i nasıl hikaye atıyordum? Mesela Reels oluşmuş ya.
İlhan hocam hoş geldin.
Hoş buldum. Tok geldim.
Ne yapıyorsun? Senin önünde bunlar mı var sadece?
Ya, ben tok geldim.
Nereden geldin?
İlica'dan geldim.
İlica'da ne işin vardı?
Ilıca'da ne işim vardı? Ee, hocalarla oturduk, muhabbet sohbet.
İyi bakalım.
Sen ne yapıyorsun?
Ben de hani Ilıca derken orada bizim meşhur yerlerimiz de var ya, oradan.
Tabii tabii, şeker fabrikasını denetledik.
<laughs> Çok iyi.
Aynen. Evet, güzel bir gündü, verimli geçti. Allah'a şükür olsun.
Heh.
Nasıl?
Deniz kestanesi mi?
Neyse hırkamı versene bana belki.
Kuzu deniz kestanesini ben dedim bir tane
Lan bir killeti cahil ya. Caddede satıyor.
Arkadaşlar burada sarımsaklarımız.
Bir kez daha söyleyeceğim dedim ya, canlıymış.
Onlar közlenirken.
Tamam.
Bir yerden çekebiliriz.
Birini göstermeden yap.
Neyse şu hırkamı bana versen ne olur? Şu kapağını bunun.
Olmaz.
Görmedim ben de.
Ya başladın.
Murat bunun kapağı nerede? O da demliğin.
Arkadaşlar çok iyi kızarmış.
Güzeldi ama bilmiyorum ki.
Nereden aldın onu?
Aa, özür dilerim, yandım.
Bana ver.
Ben bunu alayım mı? Ver bana.
E burada rakı vardı.
Şey, duman geldi ya.
Kim aldı bunu?
Bunlar kamera görsün.
Hemen balık atalım buraya. Dikkat et elini yakma.
Hah, köpürttü yine suyu.
Kırmızı baharat ne baharatı mı?
Çok güzel.
Pul biber.
Toz pul biber.
Kapak çekemlerse ne olur?
Evet.
Çay soğudu.
Ama sıvı yağ ekle, yağ yanacak.
Sıvı yağ getirir misiniz arkadaşlar?
Üzerine
Da.
Şu anda tek burada. Onun var kapağı ya.
Yok.
Mezgit olur mu la bu balık?
Var var.
Mezgit.
Onu
Ne Onur Bey?
De sazan haricinde ne görmüş ki? Tabii ki mezun.
Afiyet oldu. Berat sen de buna koyabilirsin. Doğum günü kutladıysan. Olmadı tavuklara mı atıyorsun?
Basma.
Bak böyle direkt al ye.
Bence ikinci partiyi fazla pişirmeyin.
Bence de.
Ne oldu?
Çok kurumuş. Bıçağı kim istedi?
Ben.
Ne yapacaksın?
Limon.
O ikiye bölün mü ortadan?
Bir çevir onu, çevir önce. Heh.
Oo, çok güzel.
Oo.
Hepsini çevirsene.
Balık çevirin mi?
Of var ya, ne yenir şimdi bu.
Bir yengeci şu an çok merak ediyorum.
Reis bunların yenge çok güzel.
Tuz atıldı mı yengeç?
Evet atıldı ama üstüne atabilirsin isterseniz.
Başka yengeç yok herhalde. Balık başka.
Kanka bence hiç tuzlamaya gerek yok.
Evet çekelim hadi.
Aynen balıkları yavaş yavaş.
Ama birazcık yağını süzebilirsek Berat.
Herkes aynı.
Evet. Yengeçlerimiz geliyor yavaş yavaş. Onu da bir çevir ya.
Berat.
Ya o ilk çevirdiklerini çıkar Berat.
Vallahi ben tutmadım da gerçekten ben yani.
Of.
Anam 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 anam.
Arkadaşlar Hatay yengeci bu.
Akdeniz sularından geldi.
Çok güzel değil mi ya?
Nasıl yiyecek?
Kırıp yiyecek. <laughs>
Kırılacak mı cidden?
Evet.
Şu beni yakmıştır yenge. Bak o paralarım düştü yemin ediyorum. Nereye düştü?
Bulursam alırım.
Sabah yedi.
Bakayım.
Yok yok.
Görünürde yok.
Şu şekilde şöyle tereyağda. Aynen.
Ay ne bereketli balık maşallah maşallah.
Kanka az değildi balık ama.
Bunlarla yani on bir gibi
Tabii tabii.
Balık çok fazlaydı. Arkadaşlar üç buçuk kilo balık, bir buçuk kilo da yengeç yedik.
Avunun yerini değiştirir mi?
Kaç kişiyiz?
Yok.
iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz kişi.
Tamam evet.
Yani.
Ben bilmiyorum.
Dop dop dop.
Vallahi tabii çok iyiydi de son bir tane çözdüm.
Evet sıra karideslerimizde.
Bugün bu seferki hasılatımızda karidesimiz biraz az çıktı.
Oo harika.
Ama güzel bir organizasyon olmuş. Balık evde olmuyor ya. Bir yani dışarı olması güzel olmuş yani.
Iy,
Bence yağ çekme.
Çiğ çiğ yemiş gibi ha.
Çek.
Onur şeyi çiğ çiğ yiyordu.
Şarj aletini versene bir.
Oo karidesler hazır.
Kimi?
Senin.
Ya.
Ne yapıyorsunuz?
Şarj aletim aldı da. O ne?